Yani oyun oynuyorum işte. Aslında biz oyuncular için e, bulunmaz bir fırsat. <laughs> Karantina dönemi. E, bol bol oyun oynayabileceğimiz zaman oluyor haliyle.
Ne oldu? Niye öyle oldu?
Herkes evinde. Aa, az önce markete gittim ama herhangi bir video çekmedim açıkçası. Çünkü hiçbir yere dokunamıyorsun. Herkes böyle bir garip, herkes birbirinin yüzüne bakıyor, maskesiz insan yok. Kasada hesabı alırken e, kasiyer hanım yaklaşık altı kere elini sterilize etti. Yani dokunduğu her şeyden sonra elini sterilize etti. Ne kadar zor bir hayat oldu bu böyle. Trafikten bir küçük not, arkamda bir araç var ve aracı süren maskeyle sürüyor. Kendi aracını maskeyle sürüyor. Şuradan yakalayabilir miyim? Neyse, ayıp, yapmayayım öyle bir şey.
Mesaim bitti nihayet. E, yorucu bir gündü. E, ama genel olarak e, bu hafta düzenimi oturttum diyebilirim. Bu nedenle mutluyum. Geçen hafta e, tam bir home office sistem oturtma e, uyum haftasıydı benim için. E, korona günlerinde sürekli bir bilgi akışı var. E, hem kendi takip ettiğim kaynaklar, e, hem WhatsApp gruplardan gelen doğru, yanlış bilemediğimiz bir sürü bir bilgi akışı var. Bilgi kirliliğinin içerisindeyiz de birazcık. Ee, bu dönemde zihin sağlığımı <laughs> korumak da en azından e, yani koronadan korunmak kadar, e, virüsten korunmak kadar önemli gibi geliyor bana. Ee, Evde dijital olmayan hobiler e, geliştirdim. Daha doğrusu yakın bir e, zamanda ilgilenmeye başlamıştım. Deri parçalarından bir şeyler kesiyorum, dikiyorum elde. Bunu yaparken başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Daha önceden e, buraya bir delik açmıştım. Buraya da şimdi kapağını rahat kapatabilmem için bir aparat takacağım. Bunu da yine tuhafiyelerde satılıyor bu tarz şeyler. Şöyle şunu da şuraya vidalıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Kapatıyorum. Son hali böyle.
Gayet iyi. Bir de bir sol anahtarından başlayıp notaları sayalım. Evde tıkılı kalmanın bir avantajı şöyle oldu. Hobilerime daha sıkı bağlandım diyelim. Ee, gitar çalmıyordum. Artık gitar arkamda sürekli çalıyorum. Ee, birkaç hafta oldu. Klarnet aldım sürekli yanımda. Gel oğlum. Otur. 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 Aferin sana. Ya. Aferin. Otur. Aferin. Merhaba oğlum. Sol pati ver. Sarıl bakayım. Aslanım benim. Sarıl. Sarıl. Aferin.
Çok sıkılıyorum, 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 sıkılıyorum. Evet, çok sıkılıyorum evde. Bence şu koronavirüs bir an önce bitmeli, salgın sona ermeli. Evet, sıkıntıdan artık evde ne yapsam diye düşünüyorum. Pilates matı falan bakıyorum. Hani alayım da evde spor yapayım diye. Geçen gün ip falan da aldım. İp atlamak için direnç bandı da aldım. Evde kapalı olduğunuzda zevk aldığınız şeyleri de yapmak istemiyorsunuz. Şöyle ki, mesela ben oyun oynamayı seven bir insanım ama içimden oyun oynamak gelmiyor. Az önce bir video çektim. Bak, hatta setup'ımı da göstereyim size. Şöyle ışıkları kurdum buraya. Oturdum bilgisayarımın başına. Bu şekilde video çekiyordum. Ne yapayım? Can sıkıntısından ne yapayım yani?
Bugün hafta sonu e, koronadan dolayı tabii işe hala gidemiyoruz. Biz de evde böyle e, hafta sonu olduğu için biraz daha rahatız tabii. Evde böyle kendimize e, etkinlik düzenliyoruz. Ben böyle bir şey yaptım.
Aldığın nefesle doğruluyoruz.
Yoganın anahtar şeyi kelimesi olduğu kadar diyebilir miyiz?
Aynen.
Zorlama. Doğrusu yani yanlışı yok, olduğu kadar.
Evet.
Dilini içeri sok yaz.
Ee, İstanbul ölü şehir gibi. Yani ürkütücü. Çünkü İstanbul'un hiç alışık olmadığımız bir halini görüyoruz. Değil mi anneciğim? Ee, hayat bir şekilde devam ediyor ama insanlar gerçekten bilinçlenmeye başladığını düşünüyorum ben. Günaydın. Bugün yeni bir şey deneyeceğim.
Koronavirüs karşısında ise biz irade sahibiyiz. Tokalaşıp tokalaşmamakta irade sahibiyiz. Dostlarımızla bir araya gelip gelmemekte irade sahibiyiz. Misafirliğe gidip gel gitmemekte irade sahibiyiz. Kalabalık içine girip girmemekte irade sahibiyiz. Dışarı çıkıp çıkmamakta irade sahibiyiz.
İrade sahibiyiz.
Yok efendim neymiş? Koronavirüsten ötürü eve kapandığımızdan kafayı yiyormuşuz. Arkadaşlar ev eğlenceli bir şey. Ev eğlenceli. Evde yalnızlıktan çok sıkılıyormuşuz da kafayı yemişiz bilmem ne. Öyle bir şey yok. Kız arkadaşınızla sevgilinizle oturacaksınız. Hayatım kalk hadi. Kalk. Kalk bak geç oldu saat. Mis gibi kahvemiz de oldu.
On numara kahve. Hadi içelim. Hani Avrupa Şampiyonası ertelenmişti? Gitmişiz işte, oynuyoruz. üç iki biter bu maç. Böyle bir mevsimde sıkılmak mümkün mü ya? Evinde oturacaksın. Eriğini yiyeceksin. Ev eğlenceli, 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 eğlenceli.